Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu çantanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Kordon ipten çalıştım. 7 milim bir ip, 16 numara tığ iğne kullandım makinede. Rengini zaten görüyorsunuz. Sipariş üzerine çalıştım bu çantayı. Hem de size videosunu çekip anlatmak istedim. Kendim inci dizdim böyle üzerine. Müşterimin siparişi üzerine. İçerisine de böyle bir kese yaptım. Kese astarın nasıl yapıldığını gösterdiğim videom da var. Onu da izleyebilirsiniz kanaldan. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi 30 santim ölçtüm. Makineye yerleştirdim. Dikmeye başlıyorum. <clears throat> Şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar dikeceğim. Diktiğim zaman uzunluğunun ölçülerini de söyleyeceğim size, ne kadar boyutlarda yaptığımı da. Şimdi ben dikeyim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben istediğim uzunluğa kadar yaptım. Şöyle hemen 21 santim genişlik. Şöyle göstereyim. 21 santim genişlik. Uzunluğu da hemen göstereyim. 47 santim de uzunluğum var. Şöyle. Şimdi şu kısmını nasıl yapıyoruz? Hemen o kısmı gösteriyorum size. Şu kısmını yapabilmek için 40 santim ölçün. Ölçtüğünüz 40 santime 20 santim bir tarafına gelecek şekilde, 20 santim bir tarafına gelecek şekilde sabitleyin. Ben o şekilde yapıyorum. Şimdi yaptığım şekli dikeceğim hemen.
Evet, dikmeye devam ediyorum. Şimdi diğer tarafına geldik. Ondan nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şöyle kamerayı ayarlayayım. <clears throat> Şimdi çantayı şu şekilde kapatın. Tam üstüne gelecek noktada. Aynı yere gelecek şekilde iğneleri sabitleyin. Daha orantısal oluyor. Evet, bu şekilde daha orantısal oluyor. Üzerine koyarak yaptığımız zaman. Şimdi bu tarafını da dikelim.
Aynı şekilde diğer tarafını da dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda <clears throat> 3 tane sıra yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle. Kenar kısmının bir tanesini yaptım. Şimdi diğerini size göstereceğim. 8 santim olarak başlıyoruz. 15 santime geldiği zaman 16. santime dönerken üst tarafta zincir askı yeri bırakıyoruz. Şimdi beraber yapalım.
Evet, şimdi askı bırakacağımız noktaya geldik. Toplamda 15 santim uzunluk olarak, genişlik olarak da 10 santim. Şimdi şu kısma geldik. Şu kısmı dikiyoruz. Gösteriyorum hemen size. Diktik, kaldırdık. Şöyle askı bırakalım. Diğer tarafına geldik. Şöyle. Şöyle. Şimdi tamam, ipi burada keseceğiz. Şöyle. Şöyle fazlalık ipleri temizleyeceğiz. Şöyle iki askımız kenarımızda hazır. Şimdi halka yapımını da göstereceğim. Evet, şimdi halkasının yapımını da göstereceğim. Benim böyle hazır hep bir kartonum var. Normalde halka çantalardan da yapıyorum. Sonsuzluk model falan. Onlara da kanaldan ulaşabilirsiniz nasıl yapıldığını öğrenmek için. Böyle bir tane kartonum var. Bunun iç çapı 10 santim. Şimdi ipimi ona saracağım. Şöyle. Daha düzgün halkalar olmasını istediğim için böyle kartonla çalışıyorum ben.
Gördüğünüz gibi bu şekilde sardım. Normal halkayı dikeceğim. Şöyle. Şunu şöyle birleştirelim. Evet. Şimdi bakalım ne kadar olmuş. 4 santim. 1 santim daha yapacağım. 5 santim yapacağım toplamda. Evet, halkamız da bu şekilde olacak. Hemen ölçülerini de vereyim size. Şöyle. İç boşluk 10 santim. Dış çapımızı da 5 santim yaptım. Çantamızın üzerine takılacak. Ben şimdi yerini de yapacağım. En son hepsini birleştirme aşamasına geçeceğiz. Hepsini birleştirdikten sonra da çantayı göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iğneledim birleşim yerlerinin nasıl yapılacağını. Şu şekilde kenarlar, işte yukarıdaki halka kısmı falan hepsini iğneledim. Ben şimdi elimle dikeceğim bunu, bitmiş halinde göstereceğim size. Evet arkadaşlar, çantayı tamamladım. Ben müşteri sipariş olduğu için inci de diktim üzerine. Kenar kısımlarını şu şekilde diktim. Şöyle. İçerisine bir tane büzgülü kese astar koydum. Zincir taktım. Bu şekilde tamamladım çantamı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da kanala abone olarak videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.